از هزار و نصد و شیست و اشتان دا گنده لجه گو محمد دا حاتم جیانی راستی از شش سال لگند مام جیانم من شش سال 2017'den de hatta Şazdan'dan da eee Liber Şere Suret mepeymanek imza kirdi bu. Me Avetres Üniversitesi'de durxtın. Dema durkıstını da gelek hevale mezi doğru meda durkıstı bun. O mekomele ki ekoloji ava kir bun. Dema davya ihracı em heval doğru me. Kostun cib istinin. ki zeviye ki istinin. Oluye em çandıniye huzayı bükün. Min duazda sal beri paş üniversite se dönüm ciz kiri bun. Min kostun tüm luye khabate ekolojik ya da çandni huzayı tekili dayanım hebun. 2000 şarjda evden de meleğe destekler. Bir hatta bu seyir hocam baksın şu an. ondur da belakım. تابی <applause> اف کم کنن تو هوا لی بیشتر کمپ اه... شنگاله داد دست که دست دس بکر بون تو <applause> به هرمی هرمی اه... کم کری بون ماند پاراست بون دما کایم هات وی کم پزی گرتن او تو به لی مهانی جی خود کد خود او وی روزش حتی آنها ام تو به

Zivistan azı yedi içe inadın. Kriza iklim ezi peşi yamadayı. Dibi tıştay ku hendik avdu emvan Emuan bücerbin. Di coğrafya meda mezopotamya. Çandini liver dest pekriye. Sevalvani kedikirna seval, Liver dest pekriye. Liver derfeti her tıştayı. Heman tıştayı. O en bu khazın salih ser ahir ser zevi ki. Sejar emkarın helberin dest baxın. Hani ya da tecrübe o kedo zanabun debes bir sentez abi bekliyor. Tamam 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 ki harın ilacı ve ilacı ve harın. Hem bir zanı boş. da gelik ilaç jare pır kharap ne hoşi çetkin. Bana tem karani kes ne kare zagon iro vedkin. ê made em bi wan <imitation> nikarin em bi xwe karin me zî xwest ku em heta ji destê me tê em xwarina xwe bi tendurist bi ekolojîk bi xwezayî bi dest bixin û vana em berê ji boyê xwe paşî ji boyê der û dora xwe vana belav bikin Ekolojik çandili endüstriyel çandiliye jüdaştırır. Evem polikültür yani pur jüda pur jure dış dışlanır. Şübervi yek türste bir çadır, iki türste bir çadır, 10-15 senede 20 türste dindirminir. Evem tek, de ev, tek naçın. Ama endüstriyel e, çandili, çok greday, kimyasalan kiriye, ev yek jure dıştajonu, pur dajonu, şübervi na kavu riski. Bijaren ziyanı, burada var mı ki? O ziyanı muvaviyesi var mı ki? Şu şeyi küçükçe keçim açın. Ama bu biraz zoruk biniyor. mı ki? Ey vallahi Ha, av avuç sir şekeridir ki. biraz zoruk abke. Ha, bükme sarfı ya. Tam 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 tam. Lebz. Bükme sarfı

وارم بچین. وارم بچین. استاد دنیا ندید برا؟ وارم سرکاب نر. زریپا. دست من دیگری؟ دست من بگیرم هر. از تو فرنگی تو خون؟ بیشتره با اما بده آپوجی. آپوجی گونه. آبیامه خارن نه. <laughs> no. Hadi hadi. Oh Ali. Besse, Hadi. Kele kameda. Besse. Çandini ku işte bir hibrit tovan o bir kimyasal despet kırın. Me isal ama ama kasevan me helberin kız İşte ekolojik. Me kimyasal gübreleri kız We bu secar lehiz. Mekim yasal ilaç cahal lehiz. Bu secar cahal lehiz. Lebel ev insan bu baba nakin. ya? Rojek da beji ne hoşi der nakin. Ev beji ne tüstek ne yapın. Lebel emzan tüstek de be. Mesela bir ayı salana yani geç kevnare cüreki şirine şey tuja lebel tuja yi pır Mürova'nın ayışını. Becare ev çan, çan kevin, kültüre kevin, hediye edeyim he, hunda kır, jibir kır. Çiro kavan hene, diyse hani gündan, hene yaramanda, mürov hele dayık, ber hod edin. Hediye tovye hoderdi kevin. Yek evali me, suç dayık avi, jibir pen beri. Nava gore da, belki de sal beri, pazde sal beri, çen ve şey simil genim, çini bu, ovan. Genime kıstımın hava göre. Ev genim hiç desteğime. Var hem keyif hoş bun. Bu 5 salı emve genimi tıhazım pırbıkın, bıkın. Lebeli 5-6 jure nava ida de derken. Ayni ve kisa küçücükte belki 50 gram hep bun tene bun. Mesal eki bu kilo ki. Sala de majot bu 6 kilo. Sala de mavi ajot bu 6 kilo. Ve sala isazi majot bu 200 kilo. Ev yanı ki tam kubiye. Hiç selekte ne bu ya? Ya aslan mirate de geçti <laughs> desteme de ve MV Honda ne? Dişa Bengal'e de dayı ki ki me tove frangi <laughs> sala ne deste kuday. Çin'e de böyle hani ve ahe na. Ana me peşi top berhef hep ker van şu şeyan. Dayı de çavam be. E, Zeyok bakım hinkizi av bera ser bedim ve germe roje roje kuniv duroş ve bemine akhlat ha no. ka e, evet. hani ve içeri mezin hani içeri mezin nawazi darxst darxst e yes to ve sağlam egran xubara bini av edidin e, e puç ser abedeminin bu abay derjini ebne da e sağlam mona ser parça ki hışk tıkın paşi tam hışk bu mebekin ciye şuşkan ya da ciye parça pambu kise pambu o da ve hatta saladın ne versin tobe ko tobe ko em belatkin evde bize biraz şekli bir hoş be biraz hoş zede bide o az ilaç beden, <laughs> çetbe bırak. İşte bu ambeden çandır ya mıdır ki? Eko jemler az zedebilir. Am profesyoncuba iki, giyana haber <laughs> davam beklen. Eko imkanı var mıdır ki? Am hatta işte semte am be parazit belaft ki. Dedin var. Ya ana granı sirri mezede dert genim daha onu uydukun arvan biz e, peki kevin yani aşe kevir hem dikin arvan o cacanın bostan da frengi olan zede dert kevi ekul juana pedivi o ha beten duet dikirin Baba mm bu -hmm. ekmek yok. Bir <laughs> <laughs> dersime Dersime daha da... no, ee, bir ya da. Ne hocam? Gece işte. Ya tamam. E, bir de bir, de, bir de. ama bir mesela edici. درس می آب کجو در که هات لو گلولک بن آب خ مرتزم ایلیجی دا بر خورمارو درت که دبیش هر کس دخوازه بچه خوازه لبل کس نخوازه بمشه کد دخوازه آخ سر آخی خبات جیان کد دخوازه اصرار دخوازه هیده هیده رو پیفه اکو جدل دخوازن اکو زانن با آخی مجلبون، یعنی خبات آخی کد آخی که آخ چی دخوازه چی کد دخوازه آن اوتن a a ılanıkapıaçivirmişim öryapıl